Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Zülcelal'e hamdü sena ve şükürler olsun. Bize iman nasip etmiş. Ona inan etmek bize sevdirmiştir. Küfrü, onu inkar etmeyi de bize karşı muhafaza etmiştir bizi ondan. Böyle olduğu için Allahu Zülcelal'e karşı çok borçluyuz. Ona hamdü sena etmek, şükretmek, devamlı olarak onun emir ve nehilerini yerine getirmek bizim için melzumdur. Ayet-i kerimede bu konuda Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَلَكِنَّ اللّٰهَ حُبِّبَ اِلَيْكُمُ الْاِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ. Allah imanı size karşı sevdirmiştir ve kalbinizi onunla muzeyyen kılmıştır buyuruyor Allah-u Zülcelal. İmanı çok sevimli, çünkü iman o kadar insan için mühimdir. Kıyamet gününde Allah'ın gazabinden ve cehennem azabından insanı muhafaza ediyor. Allahu Zülcelal'in rızasına ve cennet-i alanın nimetlerine müstahak ediyor iman. İman da biz küçüklüğümüzden de dahi Allahu Zülcelal demek bize nasip etmiştir. Bize nasip ettiği için Allahu Zülcelal'e çok hamdü sena ve şükürler etmemiz lazımdır.
Devam ediyor Allahu Zülcelal. Ve kerrehe ileykumul küfre vel fusuke vel isyan. Küfrü, fıskı ve günahı size karşı da ikrah etmenizi Allah size nasip etmiştir buyuruyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'a sormuşlar, ya Resulallah, mümin kimdir? Onlara öyle cevap vermiş. Mümin sevaplara seven şahıs, yani hayırlara seven, günahlara da mahzun olan kişi mümindir. Bu çok mühimdir. Yani insan eğer günahlardan mahzun olursa daima kendini mahzun yapmaz. Mutlaka kendi günahdan muhafaza edecek. Sevapları da seviyor ise devamlı sevap yapacaktır. Ama buna dikkat etmek, eğer biz sevabe sevmiyorsak, günahlardan da mahzun olmuyorsak, demek iman sıfatı noksandır bizde. Ona çok dikkat etmek lazım. Bizden geldiği kadar o noktaya gelelim, sevaplara daima sevelim, günahlardan da mahzun olalım. İsterse biz yapalım, isterse mümin kardeşlerimiz yapalım. Yapsınlar. Daima Allahu Zülcelal razı olmayacak olan günahlardan mahzun olalım, sıkıntı görelim onlardan, sevaplara da sevenelim. İsterse biz yapalım, isterse mümin kardeşlerimiz yapsınlar. Daima Allah razı olacak olan bütün ahvallara sevelim, Allah sevmediği olan şeylere de sevmeyelim. Bizden geldi. Bu imanın teminatıdır. Mümin hiç günaha sevmez. Daima Allah razı olacak olan şeyleri sever. Bizden geldiği kadar devamlı olarak Allahu Zülcelal razı olacak şeyleri yapalım. Yaptığımız zaman da onunla kibirlenmeyelim. Çünkü ne kadar yaparsak, ne kadar güzel yaparsak da dahi gene Allahu Zülcelal'in zatına layık değildir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Mümin diyor kişi hilak oluyor, kendi nefsiyle ücüblenmek, kibirlenmek.
Ve amelini çok görmek ve günahını da az görmek. Günah yapıyor, az görüyor, bir şey görmüyor, sanki bir şey yapmamış. Ama sevap yaptığı zaman işte bu sevap yaptım, şunu yaptım, şunu yaptım. Kendi gözün önünde çoğaltıyor. Bu Peygamber Aleyhisselam diyor tehlikedir. Bunu mümin olarak yapmamak lazımdır. Bizden geldiği kadar nefsimizden gafil kalmayalım. İmam Ali diyor radıyallahu teala anhu, nefsime bir sürü aç olduğu zaman etrafı da hepsi yeşillik olursa nasıl her bir koyun bir keçi bu taraftan o yeşilliğe gidiyor, o taraftan gidiyor, o taraftan gidiyor da ben de nefsime öyle bekliyorum. İmam Ali bunu diyor. Ha, bizim nefsimiz nasıldır o zaman? Demek ki biz kendi nefsimizden gafiliz manasına geliyor. Onlar çok uyanıklıydılar. Kim kendi nefsinden gafil kalırsa kendi nefsini öldürüyor. Allah diyor Azze ve Celle ayet-i kerimede La tektulu enfusekum, nefslerinizi öldürmeyin. Nedir manası? Yani günah yaparak nefsinizi cehennem ateşine yakmayın, öldürmeyin diyor Allah-u Zülcelal. İnsan Allah öyle yaratmış. Biz bir mümin kardeşimizin günahına zen olarak o da. Bu da diyoruz, bizimki bizim yanımızda günahımız tam kat'i olduğu halde ondan rahatsız olmuyoruz. Doğru değildir bu. Kendi günahımız bizim yanımızda kat'idir. Kendimiz yapıyoruz. Ondan rahatsız olmasak bir mümin kardeşimiz acaba onu yapıyor mu? Şunu yaptı mı? Şunu yapıyor diyerekten onun hatasıyla meşgul olmak, kat'i olan günahlarımızla meşgul olmamak yanlış bir şeydir. İnsanlara galip olan kişi pehlivan değil. İşte güreşle birinci oldu, bilmem şöyle birinci oldu, bunlar pehlivan değil. Kim nefsine galip gelirse o pehlivandır.
O pehlivandır. Eğer nefsimizi tanırsak, ona da karşılık verdiğimiz zaman ona galip gelirsek, ondan daha yeryüzünde pehlivan yoktur. Evet. <sighs> Allahu Zülcelal gayyurdur. Allahu Zülcelal kendi kullarına baktığı zaman, kalbine baktığı zaman başka şey sevgisi, muhabbeti onun kalbindeyse Allah muhabbetini koymaz oraya. Diyor yalnız benimki olacak. Allah gayurdur. Yalnız Allah'ınki olacak. Başkasının da Allah'ın ikisini de beraber koymak mümkün değil. Ancak Allah'ınki olacak. Hak da böyledir çünkü. Ama tam olaylara baktığımız zaman hakkı göreceğiz. Tam baktığımız zaman da göremiyoruz demek. Bir arkadaşın sana bir çay veriyor, ikram ediyor sana. Allah razı olsun. Teşekkür ederim diyorsun ona. Hala bak, Allah sana ne vermiş. Can verdi, ruh verdi, iman verdi, bütün rızıklar verdi. Ne dersen hepsi Allah veriyor. Ama ondan gafiliz. Sanki biz kazanıyoruz, biz yapıyoruz, biz getiriyoruz. Hep ben, ben, ben diyorum. Öyle değildir. Allah'tır hepsi. Eğer o arkadaşın, zahiri arkadaşın sana bir ikramda bulunduğu zaman Allah'ın ki böyle görürsen ona aşık olacaksın. Hastalandığımız zaman doktora gidiyoruz. Doktorun ilacı sana iyi geldiği zaman teşekkür ederim, Allah razı olsun. Beni rahatladın ama Allah rahat değil. Onun ilacı sebeptir. Yani Allahu Zülcelal'in nimetleri bizim üzerimizde sayarsak, tam idrak edersek ona aşık olacağız. Ne güzel bir vasiyettir. İhfez baben vahiden yeftahu leke ebvabel hayrat. Sen sadece bir kapıyı çal, bütün kainatın kapıları senin önünde açılacaktır. Ne manası? Yani sen sadece Allah'tan iste, Allah'ın kapısını çal, bütün kapılar senin önünde açılacaktır.
Nedir manası? Sen Allahu Zülcelal'a razı et, ondan sonra hem dünya kapıları hem de ahirete göç ettikten sonra ilk önce Azrail sana dost olacak. Sonra kabir sana dost olacak. Kabirdeki Münker Nekir sana dost olacak. Bütün kapılar, Haşr meydanı, Sırat Köprüsü, hepsinin kapıları senin önünde açılacak. Sadece sen Allah'a razı et. Allahu Zülcelal'a razı ettiği zaman, onun kapısını çaldığı zaman zikirle, ibadetle, taatle, ruhla, canla ona olduğun zaman o da bütün kapıları senin önüne açacaktır. Allah bize nasip etsin inşallah. Yani insan demek ki Allah'a razı ederse bütün kainat ona müsahhar olacaktır. Musahhar olacak ona. Hepsi onunla ikramda bulunacaktır. Allahu Zülcelal o kadar şefkatlidir, nasihat ediyor bize. Kutsi eserde geçiyor, diyor ki Allah şöyle buyuruyor bize. Abdi kebberte sinneke. Bizim yaşlarımız yükseldiği zaman diyor kulum senin yaşın yükseldi. Senin saçların beyaz oldu. Senin sırtın biraz eğri oldu. Senin gözlerin zayıf oldu. Benden utan. Ben senden utanıyorum seni azap etmeye. Sen böyle ihtiyarladığın için, benim ibadetimde ihtiyarlı olduğun için ben senden haya ediyorum azap vermeye. Sen de benden haya et kulum diyor. Allah öyle şefkatlidir, merhametlidir bize karşı. Biz de kendimiz için. O da hiçbir menfaat ne verebiliyoruz ona ne de zarar verebiliyoruz. Kar, zarar hepsi bize dönüyor. Kendimiz için ona kul olalım inşallah.
Sevaplar, hayırlar yüzü nurudur. Yüzü nurlu yapıyor. Sevaplar yaptığın zaman kalbi gene kalbi de nur yapıyor. İnsanın rızkı da genişletiyor. Eğer insan hakiki olarak Allahu Zülcelal'a yönelirse Allah onun rızkı da genişletiyor. Onun vücudu da kuvvetli oluyor. Bütün insanlar ona seviyorlar. Bütün insanlar Allahu Zülcelal çünkü bir kuluna sevdiği zaman Cibrail'e diyor ki ya Cibrail, ben filan kuluma sevdim, sen de sev. Yeryüzündeki filan kuluma sevdim, sen de sev. Meleklere söyle, onlar da sevsinler hepsi. Yeryüzüne mümin kullarının kalbine ilham ettim, onlar da sevecekler hepsi ona. İşte böyledir. Allahu Zülcelal bir kişiden razı olduğu zaman insanlar da ondan razı oluyor. Bunu birkaç defa diyoruz ya. Bir kişi öldüğü zaman onun etrafındaki komşulardan, onunla beraber çalışanlar derlerse ki biz ondan hayırdan başka bir şey görmedik. Hep hayır gördük onda. Allah razı olsun ondan inşallah. Derlerse, böyle şahitlik yaparlarsa Allahu Zülcelal de diyor, ben de sizin şahitliğinizi kabul ettim. Ben de ondan razıyım. Eğer derlerse biz ondan razı değiliz. Allah razı olsun. O da şöyleydi, böyleydi. Onun hatalarını bile sayarsa Allahu Zülcelal da diyor, ben de razı değilim. Sizin şahitliğinizi ben de kabul ettim. Razı değilim ondan. Böyledir abi. Onun için bizden geldiği kadar yeryüzünde kendimizi böyle düzgün bir mümin yapalım. O insanlar da bizden razı olacak da, Allah da razı olacak, Cebrail de razı olacak, melekler de razı olacaklar. Kazanmış olacağız. Amel-i salih, Allah'ın taatı cennetteki karşılık olan paradır. Nasıl sen dünyada bir şey satın alıyorsun bir parayla, sen amel-i salih yaptığın zaman da Allah'a veriyorsun, Allah da mukafat olarak cenneti alayı sana veriyor.
Vermeden Allah da vermiyor. Bunu bilin. Vereceksin, ibadet, zikir, taat vereceksin Allah'a. Allah da sana cennet verecektir inşallah. Belki amel-i salih cennetin anahtarıdır. Diyor la ilahe illallah cennetin anahtarıdır diyor. Onun için la ilahe illallah iman bu cenneti insanın önünde açmış oluyor. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede buyuruyor ya, İdhulul cennete bima kuntum ta'melun. Cennete girin ya kullarım, dünyadaki yaptığınız amelden dolayı mukafat olarak cennete girin buyuruyor Allahu Zülcelal. Bima kuntum ta'melun diyor. Dünyada yaptığınız amelden dolayı cennete girin buyuruyor Allahu Zülcelal. Bunu böyle bilelim. Bütün ihtiyacımız bir hazinededir. Onun anahtarı da bir kişinin elindedir. Kimdir? Allah'tır Azze ve Celle. Bütün insanın ihtiyaçları, meleklerin ihtiyaçları, peygamberlerin ihtiyaçları, kimin olursa olsun bir kişinin elindedir. O da Allah'tır Azze ve Celle. Bütün ihtiyaçlar Allahu Zülcelal'in elindedir. Allah'a razı edelim bizden geldiği kadar. Tabi her insan da ister. Herkes istiyor değil mi? Herkes istiyor Allah'a razı etsin. Dua edelim Allahu Zülcelal bize bu ibadete taatı nasip etsin. O ibadetten dolayı da Allah bizden razı olsun inşallah. Dua edelim, Allah'tan isteyelim. Allah diyor, İd'uni istecib lekum. Dua edin, ben de sizden kabul edeyim diyor. Biz de böyle isteyelim. Ama istemek nasıldır biliyorsunuz? Ruhen, canen istemek. Allah diyor insanın, Peygamber Aleyhisselam diyor, Allah sizin suretinize bakmaz, dilinize bakmaz, konuşmanıza bakmaz. Allah sizin kalbinize bakıyor. O kalpte, o ruhte böyle bir hararet olsun. Yani Allahu Zülcelal eğer derse ki göklerden, arş-ı aladan yere kendini at, ben senden razı olurum. Hiçbir milim düşünmeden atmak yani.
O kadar Allahu Zülcelal rızasını her şeyden üstün görmek, her şeyden daha kıymetli görmek, o hararetle böyle o rızayı istersek, Allahu Zülcelal'da kalbimize baktığımız zaman o hararetle istiyoruz, Allah da verecek inşallah. Allahu Zülcelal'den ihtiyaçlarımızı istediğimiz zaman eğer önümüze açarsak kolay olur. Eğer açmazsa bütün dünya uğraşırsa da olmaz. Allah açar. Bunu bilelim. Allahu Zülcelal'ın rahmeti, rızası bir taraftadır. Allah'ın gadebi de neuzubillah bir taraftadır. Daima bizden geldiği kadar kalbimiz, ruhumuz, canımız, her şeyimiz o Allahu Zülcelal'ın rahmeti ve rıza tarafında olması lazımdır. Daima o tarafta olacak. Allahu Zülcelal gadebe gelecek olan şeylere meyil etmeyelim. Yani günahlar. Onlara meyil etmeyelim. Şayet nefsimize mağlup olduğumuz zaman, şeytan bizi mağlup etti bir günahla, hemen tövbeye kaçalım. Hemen pişman olalım. Böyle olduğu zaman, o zaman Allahu Zülcelal bize merhametiyle muamele edecek, merhametini bize nasip edecektir inşallah. Allah'ın gadabine, günahlara meylettiğimiz zaman, tabi o zaman neuzubillah insan Allah'ın gadabine kavuşacaktır. Hulasa olarak Allahu Zülcelal'in insana çare olarak yarattığı olan şey Allah'a iltica etmek, Allahu Zülcelal'e karşı tövbe etmek ve ondan sonra tövbe ettikten sonra devamlı olarak Allah'a ibadetle vaktini geçirmek ölünceye kadar çare odur inşallah. Bir de sadece bu kıymetli olan tövbeyi bana nasip oldu, herkese nasip ya oluyor olmuyor düşünmeyelim. Bizden geldiği kadar mümin kardeşlerimize de anlatalım. Onlar da tövbe alsınlar. Tövbe insan için kurtuluştur.
Peygamberler masumdur. Peygamberlerin günahı yoktur. Ama peygamber olmadığı zaman bütün insanlar, herkes kendine göre hatası vardır. Birisinki büyük, birisinki orta, birisinki çok ufak. Herkesin hatası vardır. Evliyaların hatası gafil olduğu zaman. Bir gaflete daldığı zaman hata oluyor ona. Bu şekilde hatalar vardır insan için. Daima bu hatalara karşı Allahu Zülcelal'a karşı tövbe etmek lazımdır. Tövbekar olmak lazımdır. Bunu da sadece bana nasip oldu, öbürlere nasip oluyor, olmuyor düşünmeyelim. Onlara da öyle anlatalım. Allahu Zülcelal belki seni sebep kılar ona. Allah hem senden de hem ondan da razı olacak inşallah. Çünkü Allah'tan bahsedildiği olan bir yerde Allah'ın rahmeti yağıyor orada. Bir yerde oturduğumuz zaman Allah'tan bahsedersek, tövbeden bahsedersek, Allahu Zülcelal bizden nasıl razı olacak, ne yaparsak razı olacak, böyle konuşursak, sohbet yaparsak Allah'ın rahmeti oraya yağıyor. Ama gıybet, dünya, şu bu, hiç Allah'tan bahsetmediğimiz zaman orada neuzubillah, kitap öyle diyor. Diyor ki sanki bir leş üzerinde haşa köpekler nasıl herkes bir parça alıyor, dağılıyorlar ise böyle insan da bir yerde sadece günahlarla meşgul oldular. Sadece günah yaptılar, sadece gıybet yaptılar. Hiç Allahu Zülcelal'in zikrinden, Allah'tan hiç bahsetmediği zaman sanki bir leş üzerinde herkes bir parça aldı, dağıldılar diyor. Bu kadar bize yetiyor inşallah. Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.